Sözünde hiç durur mu?
12 öğretmenim.
Olur mu?
Olur mu? Aman aman hem diye alan duman sen diye İsmail damdan düşen gün diye.
Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir pubg Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Duha ile açılışları çok seviyorsunuz diye bugün videoyu Duha ile beraber açtık.
Fazla.
Hem de yeni nick'in şerefine. Yeni nick'imiz nasıl olmuş arkadaşlar? PUBG YouTuber. <laughs> Artık yeni bir seriye başladık arkadaşlar. Böyle eşleşmeden gelen takımlara böyle yeni başlamış bir YouTuber havası. Böyle kaçacağım hani yardımcı olun böyle vuruş muruş çıkartayım falan filan gibisinden. Bir kez daha bugünkü videomuzda gerçekten çok başarılı oldu arkadaşlar. Videoya geçmeden önce
Like atın.
like atın. Abone olun dedi Duha.
Abone olun.
<laughs> Yani arkadaşlar artık Duha'nın şerefine like da atarsanız abone de olursunuz. Bu arada Duha ile girişleri seviyorsanız arkadaşlar beğen butonuna basın ki biz anlayalım. Biz böyle Duha ile baba oğul video çekelim. Çok güzel bir video var arkadaşlar. Böyle video hakkında spoiler vermek istemiyorum. Sizlere video alayım. Cansınız.
Let's fight together.
Selamünaleyküm. Arkadaşlar gelin beni takip edin.
Aleykümselam. Biz
Aleykümselam.
Gelin beni takip edin.
beni
I won my last match.
bir dakika.
Takip isteği atıyor.
Yo yo beni takip et sen.
Ben indiriyorum bak gel gel.
Bir dakika oğlum siz kaçın lan?
Gel. Gel gel beni takip edin. Beni takip edin.
Yo yo sağ olasın. Kaç numara o?
Biz seni niye takip ediyoruz ki?
Let's fight together.
4 numara.
Abla biz de gel. Lan kasacağız. Şimdi
Tamam.
Gel gel benimle gel.
lan 4 numarayı niye susturuyorsun?
Benimle gel. Benimle gel. Ablası kimse
Sen dedin.
Beni susturacaksın.
gelin benimle gelin.
Bak hala.
Dur dur.
Arkadaşlar.
Hayır yok.
Reddetti diyorlar. Arkadaşlar bak ben video çekiyorum.
Heh, tamam.
Ben YouTube'a video çekiyorum. Bak böyle vuruş vuruş çıkartmam lazım. Bak ne yazıyor? PUBG YouTuber yazıyor. İsmimi gördünüz değil mi?
Ama orada YouTube yazmıyor ki.
Ya he.
YouTuber yazıyor.
He. Tamam.
E tamam PUBG YouTuber'ım ben. Ya ben video çekmem lazım da bir yardımcı olun bana.
Sen
La. Ben gelin ben indireyim. Gelin bak ben hepinize daha iyi bak. Hepinizi ünlü edeceğim. Gelin.
Ya hayır.
İzleyecekler.
Allah Allah.
düzgün yere atlayacaksın değil mi? Rank kasıyoruz
Nereye atlayacağım?
Gel gel gel.
ona göre.
YouTuber değil YouTuber. YouTuber değil oğlum YouTuber. Gelin la ben indireyim la.
Tamam.
Bak ben bilmiyorum. Ha, nereye
Düzgün yere atla, ben sigara içiyorum zaten.
Tamam tamam.
Onun için yok dedim ona.
Siz rahat olun rahat olun. Tamam bak. Ben YouTube'a video çekiyorum biliyor musun? Beni şey yapın böyle bir vuruş vuruş çıkartmam lazım la.
Kaç?
Tamam bak düzgün bir yere atla. Düzgün bir yere atla.
Tamam tamam. Tamam o iş bende, sen rahat ol. Sen rahat ol abla. Abla senin ismin Efe mi?
Benim adım Efe, annem gibi yanlışlıkla koymuş.
E senin sesi şeyden geliyor, liderden geliyor.
Hey ya azıcık grip olmuşum ondan.
Yok ben de şey sigara içiyorum ben mutfakta yanımda ondan. 4 numara düzgün yere atla da.
He siz yan yana oynayın.
Kardeşim var yanımda.
Aynen.
He siz yan yana oynuyorsunuz.
Üçümüz de yan yanayız.
Kardeşiz.
Allah Allah.
Üçümüz de kardeşiz.
Allah Allah.
Evet.
Bak ben vuruş vuruş çıkartacağım tamam bak bir idare edin tamam bak ben YouTuber'ım ha. Ben YouTube'a video çekiyorum.
Kaç takipçin var?
Tamam.
165.
Senin Lightest Star konsept var ya, onun daha çok takipçisi var.
165 mi? Aynen. Benim sayfamın daha çok takipçisi var.
Allah Allah.
Ama bu YouTuber'a çekiyor, YouTuber'a değil.
Vallahi.
Baksana ismini.
Kaçak mı bu?
Ben
<laughs> Suriyeli YouTuber.
Yok ya, beni seviyorlar ya, ben izleniyorum ya. Benim videolarım böyle onun adı ne 30-40 izleniyor.
Kim izliyor?
Ha, sen kim izliyor peki? Hiç baktın mı izleyenlere?
Ben böyle kahvede arkadaşlara falan abone ettirdim, zorla izlettiriyorum videoları. Diyorum benim videoyu izleyene herkese çay söylüyorum ben.
5-6 falan herhalde.
Herkese çay söylüyorum ben.
Beni gitti te tavana indirdi ya.
Çay mı söylüyorsun?
Gel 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 gel.
Söyle ben de izleyeyim.
Benim kaderim çıktı.
Vallahi çay kaç lira olmuş bu dönemde.
Ben taktik yapıyorum la, bir şey ne diyeceğim mesela? Şu bot mod gelirse salarsınız değil mi la?
Tamam tamam. Bir iki tane salarız abi, ben de vuracağım.
Ben salarım da bunlar bilmiyor.
Sen sal, sen iyi insansın Efe abla. Efe abla.
Abla Allah rızası için ismini söyle.
Efe abla.
Efe abla ne ya?
Adım Buse, Buse.
Ne?
Buse.
Oğlum öyle isim mi olurmuş?
Arda
Use diye isim mi olurmuş la?
Lan Buse, Buse.
lan Buse Buse.
Lan özür ya.
He Buse, he Buse, tamam tamam. Tamam Buse abla, Buse abla bak ben şey yaparım. Kırparım biliyor musun şeyleri? Bana böyle bot geldiği zaman ben böyle şey yapayım. Bir hem oyuna girmeden ben şey izledim biliyor musun? Cazet izledim, ben onun gibi oynayacağım, tamam mı?
Sen bir şey söyleyeceğim. Biraz az konuşsam mı başım ağrıdı.
Tamam abla az konuşacağım ben ama bak şey yap, beni anlamıyorlar biliyor musun? Bana diyorum bot salın diyorum, salmıyorlar. Adam gel diyorum, gelin bana help me diyorum. Gelmiyorlar. Böyle kötü oynuyorum ya.
Tamam ben sana salacağım. Kurban olayım tamam hadi tut ben sana salacağım.
Sen var ya adamın karının kralısın sen abla.
Abla silahların var mı?
Aynen öyle. Ya silahım yok ya. Famas var.
Memleketler nere?
Mersin, Mersin, Mersin.
Mersin, Mersin.
Mersin. Ana deprem.
Lan bu ne, her yerde önüme famas çıkıyor.
Orada deprem oldu valla.
Arda bir şey yaptı da ne yaptı bilmiyorum.
Valla geçmiş olsun la. Valla deprem oldu la orada. Çok üzüldük.
Sağ olasın.
Çok yandık.
Sağ ol.
Yandık abla, yandık vallahi yandık.
Tamam yandın da bu kadar da hararetli söyleme yani. Sanki kavga yapıyorsun.
Abla senin orada deprem oldu. Senin ne işin var oyunda mı oyunda?
Ya sana ne? Sana ne? Derdi seni mi tuttu? Sana ne? Allah Allah.
Ne bileyim. Git abla şey yap, yardım etsene. Ben vallahi Ankara'da, Ankara Polatlı'dayım vallahi. Biz bir kere gittim, beni almadılar oradan. Bir dedi enkazı menkazı dokundurtturmuyorlar. Gittim biraz çalıştım.
Bu kadar çok konuşuyorsan ben de almam.
Ben yardımcı olmak istedim yani.
Ya siz neredesiniz? Ben nerede kaldım ya? Beni durun lan, ben geleyim yanınıza.
Abla loot yapıyoruz. Şey rush atacağız.
Ben gidiyorum her yer ruhlu ama.
Ben yardım ettim ettim. Sen içini rahat tut.
Şey 4 numara. Botları salarım ama sırayla. Biri senin biri benim.
Azıcık dursun ya.
Tamam tamam ben zaten şekilli vuruş yapacağım amcaoğlu.
Tamam.
Keleş aldım elime biliyor musun?
Keleşle neyin şekillisini yapacaksın?
Böyle şekilli vuruş yapacağım.
Ben daha silah bulamıyorum.
Böyle sağa sola böyle böyle yata yata böyle vuruş çıkartacağım oraya.
Sağa sola yata yata vuruş çıkartacaksın diye.
Bayağı oyuncu ha.
Abla bu senden de bot.
Bayağı oyuncuya benziyor ha.
Senden de bot bu. 4 numara.
Ben var.
Ben bot muyum?
Hey. Dur bakayım şimdi şu.
Nerede oturuyorsun?
Ben Ankara'nın Polatlı ilçesinde oturuyorum.
Sigara içiyordum konuşamadım.
Ha, Adana.
Oranı
Sallanmadı mı Adana ya? Senin ne işin var o zaman oyunda? Sen niye giriyorsun? Sen de girip yardım etsene millete.
Abla ben Ankara Polatlı, Adana değil abla, Ankara Polatlı.
Ağzını düzgün söyle de o zaman ben de anlayayım dediğini.
Aha. Abla benim şivem böyle ya. Sen niye böyle yapıyorsun ki? Ben böyle konuşuyorum yani biraz.
Yapar.
Biz aslen İzmirliyiz de.
Ben buradan Hı hı, evet.
Eee.
Aslen biz İzmirliyiz de Ankara Polatlı'da oturuyoruz biz.
Aşkı biz de İzmirliyiz.
Ay aslen biz de Bulgarız ama işte ne yaparsın Adana'da
Yeminime Kur'an. Harbi biz Bulgarız ha. Yok lan.
Bulgar göçmeniyiz.
Ben valla bulguru valla çok seviyorum. Kur'an çarpsın. Bulgur gibisi var mı ya?
4 numara şu tamam bir dakika dur. Şu
Tamam azıcık sus.
Hey.
M4'ü versem MG yapabilir mi?
M4'ü verse MG yapabilir miyim? He getir getir. Ama şans işi amcaoğlu belki vermeyebilir ha. Kumar işi bu. Ben dur şurada bir tane adam şey yapayım da. Yanlışlıkla ben bomba attım ha. Silah alacağıma dur. Ver. Ver seni şeyi.
Bak benim yanıma falan atma ha.
Ver M4'ü.
Olmadı kendi skarını yap. Ya, al M4'ü.
Ben de sıçar yok ver. Tamam dur.
Yap hadi.
Sen ne istiyorsun? MG mi istiyorsun? Dur bismillahirrahmanirrahim.
He he.
Al.
Haydi bismillah bismillah bismillah. Allah. Lan Groza var zaten. Al şunu yeniden MG yapmaya çalış.
Bu vallahi bu çıktı. Dur bakayım bir.
Tamam değiştir. Haydi haydi haydi.
Ya bir şey söyleyeceğim, bana silah buldun.
Al, al sana
Benim
Dur.
altı dürbün de vereyim.
silahım yok.
Al altı dürbün vereyim al.
Allah belanı vermesin. M4'ümü geri ver lan. Al bunu nerene şey yapıyorsan yap.
Ne verdi sana?
AUG verdi ya.
Oğlum buna güvenme güvenme. Vallahi bak vermez.
AUK verdi.
Yanıma gelsene sen. Niye bununla beraber oynuyorsun ki?
Versene AUG'u.
MK verdi. Dur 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 dur.
Tövbe estağfurullah.
Ya bir dakika bak psikolojimi bozuyorsunuz bak burada ha.
Tövbe estağfurullah.
Büyük kumar oynuyor.
Sen benim psikolojimi bozuyorsun. M4'üm gitti.
Ne yapayım M4'ün gittiyse?
Sen bununla niye oynuyorsun ki? Gelsene benim yanıma.
Lan yine AOC verdi ya.
Abla
I'm scanning for supplies.
Dur bakayım bir saniye. Şimdi bir daha değiştireceğim.
sen mikrofonu aç. Benim sesimi de açabilirsin. Ben yatak odasına geçiyorum. Sigaram bitti.
Bir dakika ben de şunu şey yapacağım. Bunu bileyim, bu niye vermiyor? MK veriyor lan. MK bir daha döndürüyorum bak. Ya Allah! Ha, al.
Allah'ına kurban ver.
Adamsın lan. Vallahi adamsın ha. Hadi
Awesome.
Sen
gel.
MG
Burada amcaoğlu sıkıntı yok. Bak burada bende MG bende. Tamam.
ver.
Neyi vereyim?
MG benim değil mi?
Oğlum ilkinde çevirdim şey çıktı. M762 verdi. İkinci çevirdim AUK verdi. E senin hakkın bitti yani. Sonra ben kendi haklarımdan çevirdim MG'yi. Bu benim hakkım.
Tövbe. Kardeş M4'ümü bulursan ver. Lan oğlum ne oldu lan, ben dolandırıldım amına koyayım.
Lan MG de çok iyi silah ha. Ben seviyorum MG'yi. İyi tabanca ha. Şimdi MG'yle ne vuruşlar çıkartırım ha.
Salak Yusuf. Vardı elinde M4'ün, ne yapacağım MG götüne mi sokacağım? Oynasana işte.
Bismillahirrahmanirrahim.
Elimizdekinden olduk ama. Tabanca.
Sen ne iş yapıyorsun la?
Arda.
Buçuk lider.
Tövbe estağfurullah. Kanka fake lider fake.
Oğlum sen niye küfür koyuyorsun? Nasıl fake lider? Fake lider neymiş lan o? Fake'in ismi buçuk değil mi?
Fake fuç <laughs> fuç ne lan? Fake şey.
Fuck işte fuck. Fuck lider. Hani derler ya fuck'tır git falan filan.
Aynen fuck lider.
E benimki de PUBG YouTuber işte.
Yok.
Benim isimle dalga geçecek. Siz koyunca bir şey yok la. Ben koyunca niye şey var?
Seninki küfür değil. Ay beni oğlum bak beynimi yaktı ya. Kendi ismimi sorguluyorum. Benimki küfür değil. Bak fake şey demek. Ne demekti lan?
I'm scanning for supplies.
Arda ne demekti lan?
Oğlum fakir ne demek ki?
Fake.
Daha kendi isminin anlamını bilmiyor. Ben biliyorum oğlum şimdi senin isminin anlamını.
He. Seninkinin isminin anlamı yok ki. Seninkinin anlamı yok. Ya, seninki yok.
Bir de benimki de PUBG YouTuber ne anlıyor?
PUBG.
Sen PUBG YouTuber'dan ne anlıyorsun?
Ne anlıyorsun PUBG YouTuber'dan?
PUBG ne Allah rızası için? PUBG ne? PUBG ne?
PUBG oynadığımız bir oyun işte.
PUBG ne?
Ben de bu oyunun YouTuber'ıyım.
O PUBG PUBG değil işte. O PUBG. Bu ne lan? Dur. Bak böyle yazmalısın. PUBG.
Nasıl? PUBG.
Bak gördün mü?
Ya PUBG YouTuber mi yazmam lazım?
He.
O zaman yanlış oluyor.
Bak YouTuber değil. Aynen YouTuber aynen. YouTuber.
Tamam, yani öyle ama yanlış yazılıyor.
PUBG YouTuber.
Yazım hatası oluyor senin yazdığına göre. YouTuber. Yok öyle değil.
Lan seninki yazım hatası oluyor. Benimki nasıl yazım hatası oluyor?
Hadi lan sizinki sizi yazın. Oğlum Türkçe'de okunduğu gibi yazılır, tamam mı? Biz gavur muyuz? Ecnebi miyiz biz?
Aynen. Aynen.
Ya valla sen hiçbir şey anlamıyorsun ha. Lan ablana da bot dedin.
Bot çünkü.
Efe burada mısın? Efe abla.
Ablam mikrofondan kapattı, konuşmaya çalışıyor. Mutfaktan sesini duyuyorum.
Buradayım buradayım ben. Senin yüzünden duyamıyorum. Kendi sesimi duyamıyorum şu an.
Abla sana bot dedi, duydun değil mi? Kardeşi sana bot dedi.
Duydum duydum. Bak hele sen adını ne yaptın?
Vallahi yemin ederim bana bot dese var ya ben oyundan çıkarım ha.
Esat Yusuf.
Arda beni al Arda.
Lan beni al, beni alsana. Lan
Abim beni al. Abim beni al.
ya beni al.
Ya beni almadın. Ya beni al, beni al nasıl? Beni almadınız.
Ya sıkma abla sıkma.
Ya
Ben dur, ben dur.
Ya arabama sıkıyor ya.
niye aldın beni?
Ben dur, ben gideyim de ablayı alayım geleyim sen.
Ya beni burada gene bıraksana ya.
Senin gibi kardeş olmaz olsun ha.
Yo yo.
Senin gibi kardeş olmaz olsun. Efe ablayı niye bıraktıysan sen?
La araba iki kişilik, ne yapayım, durur musun şurada?
Aa, üstüne bindir ablanı.
Amuda kalktı.
Ablanı üstüne bindir.
<laughs> Araba iki.
Sanki üstüne bir ablam mı sığmadı? Bir ablam mı yere sığmadı? Gel abla bin. Abla gel bin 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 gel.
Lan dur dur benim dur.
Dur gel abla bir saniye gel. Gel abla.
Arda ablamı alak ya.
Lan
Bin bin. Abla bin gel gel bin.
ya Yusuf vallahi peşinden.
Alsan alan geliyor. Hızlı ol.
Abla binsene.
Lan dur benim dur. Dur sana sür. Ya lanet olsun bilmiyorum.
Abla binsene.
Arda ablamı al Arda. Dört sen beni al. Dört beni al dört. Allah belanı vermesin. Lan dur dur Arda bana sal. Arda sal sal.
Ablanı ezin, ablanı ezin, ablanı ezin.
Arda kurtarma görevim var. Arda kurtarma görevim var.
Ablanı ezin.
Dur ben ezmedim.
Dur bir saniye.
Bu ne?
Ya.
I'm scanning for supplies.
Bu ne lan?
Ben yer görme şeyi açtım.
Thank you.
Heh, abla can bas çabuk çabuk çabuk.
Oo, araba iyiymiş la.
Al al sen sür. <laughs> Al abla bırak arabayı sal.
Ver ver.
Arda önden in. Arda önden in. Arda önden in. Arda önden in. Aa, beni al beni al. Beni al beni al. Bekle 2 dakika. 2 dakika bekle.
Lan dur.
Lan bir dur. Dur.
The next play zone.
Heh, tamam.
O siz niye binemiyorsunuz?
Yusuf bayılacak.
Ya sen niye?
Abla kardeş.
Lan ablam gitti. Aa!
Yusuf.
Arda beni de al Arda.
Ya bu bak bu.
Abi Arda arabadan in artık, beni al.
Ya Yusuf vallahi bir dahaki oyuna.
Dur mazot bir çek la.
4 numara gel kurtarsana ya. Burada bayıldım kaldım lanet olsun gel kurtar lan.
Dur dur mazot bir çek dur. Ben mazot basayım da dur.
Lan.
Abla ben sana demedim mi üçümüz yeteriz oyna diye.
Lan gelsene şuraya.
Dur mazot basayım da dur dur.
Ya Allah rızası için öleceğim. Tamam mazot.
Lan
Ölüyorum ya bak
Dur mazotu basayım.
öleceğim gel şuraya.
mazotum gidiyor.
Mazot basayım geliyorum, bekle dur dur.
Hadi hadi. 4 numara hadi.
Mazotu basayım geliyorum bir dakika.
Bak sana video çekeceğiz.
Hadi hadi gel ya.
Sana video çekeceğiz, çabuk ol.
Bak öldüm. Aa, ben öldüm. Öldüm. Ha öldüm ben.
Dur mazotu basayım tamam.
Kaldırma gidecek, kaldırma gidecek. Çabuk gelin, harbi çabuk gelin, şaka yapmıyorum.
Ya bir şey olmaz ya.
Çabuk çabuk Arda çabuk gel buraya.
Ben öldüm ya.
Arda çabuk.
Arda gitsene abi de kaldırmaya.
Çabuk gelin, çabuk gelin, çabuk gelin.
Ya 4 numara sen niye salak saçma sapan?
Dur dur dur. Dur dur, ne yapıyorsun?
Dur durmadı.
Ya Allah rızası için kaldırmaya git. Çabuk kaldırmaya git. Çabuk kaldırmaya git.
Ya yemin ediyorum var ya.
Kaldırmaya dedik çabuk.
Vallahi rezala düşeceğiz ha. Vallahi rezala düşeceğiz.
Yo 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 yo.
Ya ne yapıyorsun demiş.
Kaldır kaldır hadi. Lan dursana.
Atla hadi atla.
Arda atla. Aferin. Aferin, git kurtar bizi.
Lan hayır hayır Arda bomba atıyor Arda. 4 numara senin amacın ne kardeş?
Kral sen video çekmiyor muydun? Yardım edeceğiz dedik.
Amcaoğlu
Niye
Senin
tamam yardım etmediniz daha adam kalmadı.
boş yapıyorsun?
Ben size bomba atmadım ki. Ben sizi kaldırmaya geldim.
O nasıl kaldırma öyle ya?
Siz niye giden arabadan atlıyorsunuz? Ben onu anlamadım yani. Siz giden arabadan niye atlıyorsunuz?
Ya sen niye arabayı alıyorsun?
Ya gel sen sür dedim video çıksın demedim mi?
Ya yemin ediyorum ki insanı hasta ediyor.
Sen gel arabayı sür video çıksın demedim mi?
E dedim de 2 dakika bekleseydin ablam öldü senin yüzünden.
Gel gel bin bin arabaya bin gel.
Ya beni niye öldürüyorsun?
Efe gel ben seni lootuna götüreyim. Efe abla gel gel ben seni lootuna götüreceğim gel.
Kim?
Ben gel kutuna götüreceğim seni. Seni kutuna götüreceğim gel gel.
Ben sana hiç güvenmiyorum şu an.
Gel gel vallahi ben kutuna götüreceğim sözdür ya. Gel gel bak.
Yusuf gidin.
Baba kardeşinize bak memur gibi oturuyor bak. Bebe düşmedi hiçbir şey olmadı yaşıyor. Siz abla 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 abi öldünüz bak bebe hala yaşıyor.
Ben gidiyorum.
Abi düzgün sürseydin de ölmeseydik.
Oğlum bir vallahi video çekemedim daha.
Yemin olsun.
Bak bir tane ölüm yok gördünüz mü? Gördünüz mü? Bir tane ölüm yok. Bir tane ölüm yok.
Sen TikTok çekiyorsun mu? Lan bir dur lan, ne yapıyorsun lan?
Ben yok TikTok değil. Ben YouTube'a çekiyorum YouTube'a.
İndir onu, indir. İndir, lootunu yapsın, indir.
Bak Efe abla loot'unun yanında atla hemen. Loot'unun yanında atla hemen. Tamam tamam bak giderken atla hemen. Çabuk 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 hadi gidelim hemen. Alın tabancalarınızı mabancalarınızı gidelim tamam mı? Bak benim daha şey yapmam lazım bak video arabadan atlamayın bak düşüyorsunuz bak bir kere atladınız öldünüz bir daha atlamayın tamam mı?
Tamam tamam, sessiz.
Tamam hadi git hadi. Çık şu alandan.
Abla orada çık var ona basma tamam mı?
Arda.
Ya valla ben de kimlerle oyun oynuyorum ya. Nasıl Duvoz gibi oynayacağım ben şimdi Cazet gibi oynayacağım ben bu takımla ya.
Ya 1, 2, 1, 8, 1.
Ya sen kim, Jazet kim, Allah rızası için.
40 yılın başı bir güzel YouTube'a video çekeyim dedim gelen adamlara bak ya.
Salak salak gidiyorsun orada beni
Abla sesin arkadan geliyor.
Ya sen giden arabadan niye atlıyorsun Efe abla?
bıraktın ya.
Zaten değişiksin. İsmi bak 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 bak. Alman vallahi düşen Alman'a.
Arabadan atlamıyorum lan.
Ya vallahi bilmeyerek atladım. Allah belasını versin, dürbün açmaya basayım dedim ya.
Vallahi Allah çarpsın atladı baksana.
Arda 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 koş.
Ben gidiyorum vallahi.
Oğlum dürbün açmaya bastım ya.
Tamam yürü.
Mazotum da bitti ya. La araba çağırsana 3 numara. Senin öyle bir yeteneğin var. Sen niye bize araba arattırıyorsun?
Var.
Hey abla, abla araba çağır, abla araba çağır.
Tamam. Çağırmıyorum. Ben bunu çağırmayacağım araba.
Ya çağır, biz gideceğiz.
Tamam sen bana çağırma tamam.
Çağır bizi, gel bizim yanımıza çağır.
Tamam sen bizi çağırma tamam.
Arda kaldır beni.
Sen bir şey yapma sen çağırma tamam mı?
Sen niye beni orada bayıltıyorsun?
Vallahi Allah çarpsın.
Sen.
Vallahi bak abla böbreğine böbreğine vururum bak ha.
Sen niye beni bayıltıyorsun?
Bak vallahi böbreğine böbreğine vururum bak.
Ağzını kırarım Gel lan buraya.
Bunlar ne yapıyor?
Gel abla gel gel.
Bak gebertirim. Hayır hayır.
Gel.
O elindekini sessizce yere.
Gel gel gel.
Hayır hayır.
Ne hayır?
Bak ablaya saygı. Ablaya saygı. Allah belanı vermesin senin. Ablaya saygı dedim. Ablaya saygı.
Abla bombaladım onu bir dakika.
Yusuf!
Yanlış oldu. Dur.
Bana gel.
Ya yanındaydı. Oğlum sen kaç numarasın? Tamam bırak bırak. Allah'ım yemin olsun bu oyun var ya. Bir dur dur.
Bırak beni yere bırak.
Şş.
Kaldır beni kaldır.
Dur.
Siz niye ablanızı
Arda şunu
Lan
patlatıyorsunuz la?
alayım direkt.
Siz niye ablanızı patlatıyorsunuz?
Seni patlatacaktık, yanlış oldu.
Yusuf'u beni kaldır. Beni kaldır. Lan oğlum yere bıraksana beni.
Sal sal.
Ana! Ben de yere bırak, yere bırak yok la.
Tamam sal sal.
Yere bırak yok bende. Arabayı getirin vallahi ölecek ha.
Yere bırak yoksa üstüne nasıl aldın? Hadi hadi.
Lan ne bileyim.
Molotof atma Arda. Ablam da ölür.
Yere bırak yok bende.
Arda şu arabayı al gel. Arda şu arabayı al gel.
Ben nasıl indireceğim bunu? Çabuk tarif edin, görünmüyor.
Yere beni yere bırak. Bırak orada bırak.
Lan bıraksana. Şş.
Ya yere bırak olmuyor ki.
Bak bırak beni yere bırak.
Sal sal. Şş. Sal.
Salamıyorum, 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 salamıyorum.
Sal bak.
Salamıyorum.
Oğlum kuşların yeri de ayrı.
Beni yere
Arda alana alana Arda. Şş, sal sal.
Lan salamıyorum.
beni bırak. Lan
4 sal 4 sal.
Bu yere bırak nerede?
Nasıl salamıyorsun? Nasıl aldın o zaman?
Tarif et, tarif et, tarif et.
Lan bir dur lan, beni niye uçuruyorsun? Beni niye uçuruyorsun? Sal sal.
Tarif et.
beni yere
Nerede? Yeri nerede? Yeri nerede? Tarif edin bir. Yeri nerede?
Oğlum yeri nerede?
Ananı sevdiğimde bırak yere bırak da nereye uçuruyorsan bırak.
Dur bir dakika. Sağ altta, sağ altta.
Canım uzattı.
Sağ altta. Bende şey var. İs bombası var orada.
Yok sal sal hadi.
Yusuf.
Ya ben tabancalarımı da alamıyorum.
Nerede? Haritaya bak, yere bırak yazacak.
Yusuf beni patlat.
Ben tabancayı da basamıyorum.
Haritada yere bırak yazacak.
Yusuf patlat. Yusuf beni bununla birlikte patlat.
Abla pat.
Ya yapma yapma.
Patlat beni.
Dur.
Ha bıraktı. Aa gitti gitti tamam.
Yusuf kaldır beni. Allah için git başka bir yere.
Arda arabaya bin. Arda arabaya bin.
Kurban
Arda arabayı
Gel gel abla gel.
git başka bir
blokla.
yere. Ne olur. Bak ne olur.
Gel abla gel gel bin.
Bekle bekle bekle.
Bak gelin gelin vallahi Allah çarpsın. Gel vallahi oyun oynayacağız ya. Vallahi bir adam vuramadık biliyorsunuz mu abla?
Bırak.
Vallahi bir adam vuramadık ha. Bir adam vuramadık ha. Gel gel.
Senin yüzünden.
Ben ne yaptım?
Harbi rush atak. Benim canım gitti.
Ben ne yaptım?
Ya sen beni niye kesiyorsun ya?
KD düşecek. Rush rush. Şey 4 numara MG'mi vereceksin mi?
MG'si. Ben çevirdim MG.
Groza versem.
Senin M4'ün vardı.
Ya ben
Senin
Tamam.
ya.
M4'ün M7 oldu. Ben M7'yi attım almadın.
Ne kadar Ahmet var ya. Yusuf gelene bak.
Bomba attım sağa yap, bomba yaptım. Rush atak rush. Şeye git. Hatta yok yok rush atmayak, daha 24 kişi varmış. Şuraya geç pusak. Şu evlere geç, şu evlere. 4 numara. 4 numara. 4 numara ne yapıyorsun? Allah rızası için.
Ya Yusuf ya.
Vallahi. Aa drop var, drop'u alak. Dur dur. 4 numara. Abi yürü git ya. Vallahi yürü git.
Ya Yusuf ben de ineyim. Bekle ben de al. Ben de al.
Gel gel abla gel.
Ben inemiyorum. İnanmıyorum. Dursana.
Var mı? Sinem kaydı senin yüzünden.
Abla nereye gidiyorsunuz? 4 numara geleceğim mi artık buraya? Arda ablamı korumaya gidiyoruz, yürü.
Beni duyuyor musun? 4 numara. Alo. Lan. Allah.
4 dur 4.
Benim sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu?
Daha yeni geliyor. Daha yeni geliyor.
Ya benim var ya mikrofonum kapalıymış ya. Ben konuşuyorum sandım, mikrofonum kapalıymış benim ya. Gelin gidelim.
Evet. Sen nasıl video çekiyorsun hiçbir alakam yok ya. 4 numara.
Ya valla benim vuruş vuruş çıkartmam lazım ya. Valla bak valla.
Ya vuruşun boş ver. Sen böyle oynayarak nasıl yükseleceksin?
Valla ben de ne bileyim amcaoğlu, ben 3 yıldır çekiyorum YouTube'u ama pek şey yapmıyor. İzlenmiyor videolarım ya. Nedense bilmiyorum ya.
Tabii her yıl <laughs> her yıl 10 tane takipçi almışsın. 3 yılda 30 kişi. Rush atıyorum.
Kaç atmalı bizi valla vurla.
Tamam bak uzağa gidiyorum. Sen adamları keskin de bir anda şey yap. No scope dene bir şey yap. Bak adamlar bize M24 deniyor, tamam mı?
Bende keskin yok ki. Benimki de keskin yok ki.
Tamam yaparsın.
Bir şey yok.
Arda keskini ver, adam bir tane video çıkarsın.
Bak burada duram. Burada duram adamlar ruhluyam.
Zaten vuramayacak. Arda 2 saniye sonra ölür, ver ver. 2 saniye sonra ölecek zaten, ver.
Ver he. Oh. M25. Ben M25'in bir şey yapacağım. AMM yapacağım bak şimdi. Bir kocam AMM.
M24 M24.
Bak bir kocam AVM yapacağım.
Güzel bir şey yapsa sessiz ol ya.
Oğlum ya. Lan oğlum M25 nasıl MG oldu la?
Yapıyor mu lan sen?
M762 oldu. Dur bir daha dönüştüreceğim.
Allah belanı vermesin. Onu da mı M7 yaptın ya? Tövbe estağfurullah ya.
Neyse dur. Valla şey oldu ya. Yanlışlıkla M4 yaptım ama yine. M4 yaptım ha.
Yeni alanda yer alalım mı? Yeni alanda yer alalım. Gel gel, yeni alanın nere olduğu belli oldu. Gelin.
Hadi gidelim gidelim. Gel gel akıllım. Ya ben hiç vuruş vuruş çıkaramadım bu oyun. Nasıl olacaksa böyle. Neyse 0 kill'le maçı kazandım diye atarım kanal.
Ya olmadı. He 0 kill'le win almaya çalıştım.
Ya ne?
Aynen aynen challenge.
Aynen.
Challenge yaptım derim.
Bak.
Challenge yaptım.
Şşş. Aynen. Şu an tuttu bak. Oha. 1 milyon izlenme olmuş.
Aynen. Oo, derim ki 0 kill'le maçı kazanma challenge yaptım derim.
Oo.
Olur mu?
Yo sen zaten normal oynayarak da 0 kill'le kazanıyorsun.
Ne olur olur. Yap, beni burada derde koydun yap.
Abla.
Ne?
Sen niye elin adamıyla beraber gidiyorsun, yanıma gelmiyorsun?
Ya lanet olsun bu beni indirmiyor ki arabadan. Yusuf zaten saçma sapan bir oyun oynuyor şu an. Evin içinde adam var.
Başladım.
Evet. Lan uçtu lan. Yusuf şurada.
Helal lan abla. Helal lan abla. 4 numara sakin.
Nerede lan?
Nasıl vurdum ama ikisini de? He? İkisine nasıl vurdum ama?
Lan sen mi vurdun?
He.
Ya evet, tamam sen vurdun.
Tabi tabi.
Bak şimdi 2 kill daha alacağım.
Ananı Ay ne oldu amına koyayım?
Lan!
Yapma yapma bak ya.
Oha, 2 kill daha aldım ha.
Adam geldi, adam geldi.
Ya oğlum araba geldi, sen beni niye bayıltıyorsun ya?
Allah rızası için yapma. Gel bizi al, gel bizi al. Şş.
Lan kaldır beni, kaldır. Bak senin belanı ver.
Ana beni de vurdular lan. <laughs> Beni de vurdular lan. Lan beni
Ya
Allah seni
de vurdular.
tövbe
Ya ben
kahretsin.
estağfurullah ya.
en sonunda istek atıyorum size.
Yapma işte, yapma ya.
Ya bu.
Oynayacağın oyuna sokayım senin ya. Lan ne güzel AVM'yi yerden aldım dedim var ya.
Allah.
Uf.
Ben size...
Abla bir daha bana eşleşmeyi aç deme.
Ya Yusuf bu ne? Bak hele biz çıkıyoruz oynamıyoruz.
Komik mi amına koyayım? Komik mi amına koyayım?
Çık çık oynamıyoruz.
Ya valla beğenip de gönderiyorum ben ya.
Bir kill.
Geliyorum geliyorum, en sonundan geliyorum, istek atıyorum size. Ya var ya <laughs> arkadaşlar, yemin ediyorum adamlara böyle bir şey yapmak istemedim. Vallahi Allah çarpsın. Hani atayım 2 kill aldım deyip espri yapacaktım, böyle kaldıracaktım falan filan ama ne bileyim böyle eğlence yapayım dedim, adamlar bastı bizi ya. Ses var mı?
He ne oldu?
Kral sen ne yapıyorsun ya?
Ya vallahi
Sen ne yapıyorsun ya?
Lan ne var, niye geldin?
Allah çarpsın özür dilerim la. Vallahi sizden özür dilerim. Ben şaka yaptım la. Vallahi size şaka yaptım ha.
Öyle şaka mı olur kurban olayım? Yemin olsun ne güzel AVM'yi almışım ben orada.
La vallahi. Yo yo, ben vallahi ben şey yaptıydım ya. Ben size bir şey diyeyim mi? Ben harbiden YouTube'cuyum ha. Böyle küçük küçük YouTuber değilim. Orta bir YouTuber'ım ha. Ben böyle şaka yaptım. Ben
Oha.
He.
vallahi bak ben böyle PUBG YouTuber.
Ya abla doğru söylüyor. Popülerliğine bak, popülerliğine.
He bak benim popülerliğime bak. 16 milyon popülerliğim var. Bana uçak muçak atıyorlar.
Abla. Onu sik.
Bak popülerliğini ben anlamam.
Oha.
Bir daha bana bomba sallarsan yemin ediyorum seni bulurum.
Abla vallahi bak bende kıyafet mıyafet var. Bak bak görüyor musun? Bak bilmiyorum anlar mısınız ama bende bunlardan da var bak. Bende böyle böyle kıyafet var. Böyle böyle emoji falan var.
Ya o ne lan?
Ben şaka yaptım size.
Ananı sikeyim.
Vallahi.
Yusuf ne? Oha.
Abla sana bir şey diyeyim mi? Adamlar bu kıyafeti çıkarmak için sadece 10 bin lira gömüyor oyuna, öyle diyeyim ben sana.
Lan oğlum sen niye bizi patlatıyorsun o zaman ya?
Ben valla ben şey yaptım abla.
Harbi niye patlatıyor söyler misin?
Troll videosu yaptım. Troll troll.
Ne videosu? Twerk videosu mu bu?
Twerk değil abla. Abla twerk değil, twerk değil.
Ne?
Troll troll.
Abla troll yani şu nasıl diyeyim?
Twerk.
Ne?
Lan düzgün.
Twerk videosu mu? <laughs> Abla troll troll. Troll videosu yaptım size. Ben böyle kışkırttım
O.
Abla bizi kandırıyor işte, kışkırtıyor aynen.
sizi. <laughs> Abla bak
Ama bir şey diyeceğim.
Allah.
YouTube'da Rohan Pubg yaz, tamam mı? Rohan Pubg yaz, ben çıkarım ha.
He.
Rohan Pubg yaz,
Yani Rohan yaz engelle direkt.
He.
167 bin abonem.
Tamam yazacağım.
He ya şikayet etme, 167 bin abonem var.
Şikayet basacağım sana.
Vallahi bak siz meşhur oldunuz, meşhur meşhur.
Ya ne meşhur ya?
Abi böyle olacaksa hiç olmasaydık yemin olsun ya.
Ya vallahi siz haklıydınız, ben sizi kışkırttırdım ya.
Öldüğümüz adam lan ne güzel AVM'yi aldım dedim orada.
Ben sizi kışkırttırdım.
Bak ben size
Yusuf bence bu bizi kandırıyor ha kardeş.
Neyse.
fakir lider ekledim.
Kardeş.
Efe Tekin ekledim.
Hala inanmıyorum.
Vallahi ben YouTube'çuyum bak. Yallahi YouTube'çuyum. Yemin ederim bak. Kaç abonem varmış?
Yok.
Dur kaç abonem varmış?
Yok.
Bakıyorum bir dakika. Bakıyorum şimdi.
Yok. Yok. Onu biz bir kere yemedik.
Dur.
Lan vallahi bak ismim pubg YouTuber bak
Ben de bakabilir miyim? Bakıp geliyorum, bekleyin bakayım.
Yok.
167 bin abonem var. Sabah 168 bin olur bu videoyu yayınladığım zaman.
Yalan.
Gidin bakın. Bak ben fakir lider yazın.
Tamam. Sen
Tamam mı? Ben Efe ablan yazın. Ben beğeneceğim onu.
tamam az at, az at sen. Sen az at.
Ya la vallahi.
Sen pisliğine girmişsin oyuna.
Abla haklı. Bak arkadaş size gönderdim size ikinize de bak.
Değil mi? Benim kapısı zaten bir de gülüyorsun oradan pis pis beni böyle sinirler.
Buse abla, Buse abla. Buse abla. Buse abla.
<laughs>
Abla. Abla. Abla 167 bin takipçisi var, şaka yapmıyoruz.
Ciddi mi o?
Ciddiyim, şaka yapmıyorum.
Oğlum bu buldu buldu geldi bizim buldu şimdi bu kadar insan içinde.
Vallahi kral isteğini kabul ettim.
Vallahi cansınız ya.
Silmen değil mi?
Vallahi Efe Buse abla. Vallahi cansın ya abla. Vallahi teşekkür ederim.
Tamam, o değil, tamam bu diyeceğim.
<laughs> Ne kaynattık ama. Tamam Efe Buse abla. Tamam abla.
Hayır Efeciğim.
Bak bu oyundan sonra benim tansiyonum yükseldi ha. Bak ben hiç iyi değilim ha.
Abla sakin ol. Abla ben gidiyorum.
Abla normal bir oyun
Git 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 Allah için git. He.
Hadi bay bay. Hadi öptüm sizi.
Tamam.
Bye. Çüş.
Tamam.
<laughs> Ya var ya arkadaşlar. Lan vallahi çok üzüldüm lan patlatınca. Keşke ne bileyim böyle salak saçma win alsaydım da bari adamların şeyine vebaline girmeseydim ya. Ama olsun, ben böyle kolay kolay arkadaş eklemiyorum. En azından bu arkadaşları bir arkadaş ekleyip ilerleyen günlerde böyle bunlarla bir oyun oynama fırsatım olur. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup ücretsiz bir şekilde like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Allah'a emanetsiniz.